Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Murat Hoca, umarım iyisinizdir. Matematik bir aşktır, anlatılmaz yaşanır diyerek çıktığımız yolda bu dersimizde parametrik fonksiyonların türevi yani zincir kuralından bahsettikten sonra bir sonraki dersimizde de parçalı fonksiyonların türevi hem kritik noktaya hem de kritik noktanın dışında nasıl hesaplanır onlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız bugünkü dersimize başlayalım. Dersimiz türev, konumuz parametrik türev yani zincir kuralı. Y, T ve Z gibi üç tane fonksiyon alalım. Y, T'ye bağlı bir fonksiyon olsun. Y eşittir F T formatında. T, Z'ye bağlı bir fonksiyon. T eşittir G Z formatında. Z de X'e bağlı Z eşittir H X formatında fonksiyonlar olmak üzere. Eğer bizden Y'nin X'e göre türevini almamızı istiyorsa, yani Y'den X'e geçmemizi istiyorsa, dy bölü dx'i hesaplamamızı istiyorsa biz şunu yapacağız. Y'nin T'ye göre türevini alacağız. Dy bölü dt. Çünkü Y T'ye bağlı. T'nin Z'ye göre türevini alacağız. Çünkü T Z'ye bağlı ve Z'nin de X'e göre türevini alıp birbiriyle çarptığımızda dy bölü dx'i gerçekten hesaplamış oluruz. Gerçekten rasyonel sayılarda çarpma işlemine göre D t'leri ve D z'leri sadeleştirirseniz gerçekten dy bölü dx'in buna eşit olduğunu görürsünüz. İşte biz bu şekildeki hesaplanan türeve parametrik türev diyoruz. Parametrik türevle ilgili bir uyarı yapalım. Hep dedik ki Y ve T ve Z başka değişkenlere bağlı fonksiyonlar olmak üzere dedik. Yani hepsi bir başkasına bağlı. Peki X ve Y gibi iki tane fonksiyon alalım ve bu fonksiyonlar T'ye bağlı fonksiyonlar olsun. Yani X de T'ye bağlı bir fonksiyon, Y de T'ye bağlı bir fonksiyon olmak üzere. Y'nin X'e göre türevini isterse, yani dy bölü dx'i hesaplamamızı isterse, Y'nin T'ye göre türevini X'in T'ye göre türevine böldüğümüzde yine dy bölü dx'i, yani y'nin x'e göre türevini de bulmuş oluruz. Gerçekten rasyonel sayılara göre paydaları sadeleştirirsem geriye dy bölü dx kalacak. Bazı sorularda şaşırtmak için bu tarzda sorular karşınıza gelir. Bilginiz olsun. üç veya da daha fazla fonksiyon başka parametreye bağlıysa dy bölü dx'i burada yaptığımız gibi zincir kuralıyla rahatlıkla hesaplayabiliriz deyip örneklerimizde bunu açıklayalım. Birinci örneğimiz y t kare artı t'ye, t de x kare eksi iki x'e eşitmiş. T eşittir bir eksi bir için bize burada bir sayı vermek zorunda. Dy bölü dx türevi nedir diyor. Bakın y t'ye, t de x'e bağlı ve benden dy bölü dx'i istiyorsa zincir kuralı gereği y'nin t'ye göre türevini, t'nin de bağlı olduğu x'e göre türevini çarptığımda gerçekten bakın burada dt'leri sadeleştirirsek geriye yine dy bölü dx'i buluyoruz. Yani ben dy bölü dx'i y'nin t'ye göre türevi çarpı t'nin de x'e göre türevi şeklinde rahatlıkla hesaplayabilirim. Artık hesaplayalım. Dy bölü dx eşittir. Y'nin t'ye göre türevini alıyorum. T kare kuvveti başa indir bir azalt iki t. T N'in türevi birdir. X'in türevi bir gibi düşün. Burada değişkenimiz t olduğu için t'nin türevi de birdir. Y'nin t'ye göre türevini aldım çarpı t'nin de x'e göre türevini alıyorum. X karenin türevi iki x, eksi iki x'in türevi de iki çıktı. Artık ben dy bölü dx'i bu şekilde buldum. T'yi bize kaç vermişti? T'yi bize eksi bir vermişti. Eksi bir verdi tamam ama bir de bilinmeyen ne var burada? X var. X'i bulacağım. X'in bağlı olduğu ifade hangisi? Bu. Artık ben buradan x'i bulacağım. T kaçtı? T'yi eksi bir vermişti. Yani eksi bir eşittir x kare eksi iki x çıktı. Buradan x'i bulacağım. Eksi biri attım bu tarafa. X kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır çıktı. Bu da x eksi birin karesine eşittir. X eksi birin karesi sıfırdan x de kaç çıktı arkadaşlar? X'i de ben bir buldum. O zaman t eksi bir ise x de kaç çıkıyor kesinlikle? bir çıkıyor. Artık ben dy bölü dx'i t'nin eksi bir olduğu durumda buldum. Kaç çıktı? iki kere eksi bir, eksi iki, eksi iki artı bir, eksi bir. iki kere bir, iki, ikiden iki çıktı. sıfır. Yani bu işlemin sonucu da kaç bulunur? sıfır bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım dy bölü dx'e ulaşmak için zincir kuralını kullandım ve bu çıktı. Burada t'yi bana eksi bir vermiş ama x'i vermemiş. X'i de buradan bulabilirim. T eksi bir ise x kaçtır dedim düzenlediğimde x'i de bir buldum. Sonuçta benim için sıfıra eşittir. Devam edelim diğer örneklerimize. Y t küp artı bir, t u kare, u kare pozitif olduğu için t sıfırdan büyük demiş, çok önemli değil. U da üç x eksi iki veriliyor. X eşittir bir için dy bölü dx nedir diyor. Tamam. Yine zincir kuralına göre dy bölü dx nedir? Y'nin t'ye göre türevi çarpı t'nin u'ya göre türevi çarpı u'nun da kime göre türevi? X'e göre türevi. Bakın gerçekten bunları sadeleştirirsem geriye yine kim kaldı? Dy bölü dx kaldı. Artık zincir kuralımı kullanıyorum. Yani dy bölü dx'i hesaplıyorum. Y'nin t'ye göre türevini aldım. Değişkenin t. T küpün türevi kuvveti başa indir bir azalt üç t kare. Bir sabit sayı olduğu için türevi sıfırdır. Çarpı t'nin u'ya göre türevini alacağım. Bu sefer değişkenim bu. Kuvveti başa indir bir azalttan bunun türevi de iki u çıktı. Çarpı u'nun da x'e göre türevini alacağım. Bu sefer değişkenim x. üç x'in türevi üç. Eksi iki sabit sayı olduğu için türevi sıfır çıktı. Artık ben dy bölü dx'i buldum. Yazalım. Dy bölü dx dediğim şey on sekiz çarpı t kare çarpı u. Sonucu bulabilmem için benim t'yi ve u'yu bulmam lazım. X birdi. X yerine bir yazarsam üç kere bir üç, üçten iki çıktı bir. U kaç çıktı? bir çıktı. Ben U yerine bir yazdım. birin karesi bir. O zaman T de kaç çıktı? bir çıktı. Eğer Y de lazım olsaydı T yerine bir yazdığımda Y de kaç çıkacaktı? iki. Bana T'yi ve U'yu sorduğu için T ve U yerine bir yazdım. İşlemin sonucunu kaç buldum? birin karesi bir, bir kere bir bir, on sekiz çarpı birden on sekiz bulurum sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım zincir kuralından türevi hesapladım. En sade şeklinde bana lazım olan parametreleri verilen soru içinde verilen değere göre buldum. Devam edelim.
Y dört t eksi t küp, t de x kare bölü üç ifadeleri veriliyor. X eşittir bir için y'nin x'e göre türevi nedir diyor. Yine y t'ye, t de x'e bağlı olduğu için dy bölü dx dediğim şey dy bölü dt çarpı dt bölü dx formatında yazılabilir. Y'nin bağlı olduğu t'ye göre türevi, t'nin de bağlı olduğu x'e göre türevini aldığımda dy bölü dx'i gerçekten bulmuş olurum. Hesap edelim. Y'nin t'ye göre türevini alıyorum. T'ye göre değişkenim t. dört t'nin türevi dörttür. Eksi t küpün türevi kuvveti başa indir biraz alttan üç t kare çıktı. Çarpı t'nin de x'e göre türevini alıyorum. X karenin türevi iki x'tir. Payda da bir de bölü üç var. Onu da aynen yazdım. Artık ben dy bölü dx'i buldum. Peki bana kim lazım? Bir x bir de t lazım. Zaten x'i kaç vermişti adam bize? bir vermişti. X'e bir yazarsam t'de kaç çıkar sevgili arkadaşlar? Tabii ki bir bölü üç çıkar. O zaman ben x yerine üç, t yerine de bir bölü üç yazıp sonucu bulmaya çalışıyorum. X eşittir bir için dy bölü dx'i buldum. dört eksi üç çarpı bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz çarpı iki kere bir iki bölü üç çıktı. Artık bunu düzenliyorum. üçler gitti. üç. dört eksi bir bölü üç çarpı iki bölü üçtür. dört eksi bir bölü üç. üç kere dört on iki bir çıktı. on bir bölü üç çarpı iki bölü üçten bunun sonucu da yirmi iki bölü dokuz olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yaptığım y ve t farklı parametreler şeklinde verildiği için dy bölü dx'e ulaşmak için zincir kuralını kullandım. En son aşamada x ve t değerleri lazım olduğu için verilen x eşittir bir için t'yi buldum. İşlemin sonucunu hesapladım. Örneklerimize devam ediyoruz. Basit mantık, sadece türev alıyoruz. Bakın bu sefer şu ilk dersin başında uyarı diye en altta bir şey anlatmıştım. Demiştim ki x ve y aynı değişkene bağlıysa sanki onu kullanmışız burada. Y t kare eksi iki t yani y t'ye bağlı, x de t eksi bir bölü üç şeklinde verilmiş. Buna göre dy bölü dx nedir diyor. Biz demiştik ki dersin başındaki uyarıda x ve y ifadeleri aynı değişkene bağlı verilmişse tek yapacağımız şey şudur. Dy bölü dx'i bulmak için y'nin t'ye göre türevini eğer ben x'in t'ye göre türevine bölersem gerçekten de dy bölü dx'i bulmuş olurum. Bakın dt'ler sadeleşirse yine geriye dy bölü dx kalacak. O zaman y'nin t'ye göre ve x'in t'ye göre türevini hesaplayıp birbirine bölüyorum. Y'nin t'ye göre türevini aldım. Değişkenim t. T karenin türevi iki t. Eksi iki t'nin türevi de iki. X'in t'ye göre türevini alıyorum. T'nin türevi bir.
birin türevi sıfır bölü üç şeklinde yazdık. Sakın üçün türevi de sıfır deyip aşağıya sıfır yazmayın. Burada bölüm şeklinde olduğu için onu yazdım. T eksi birin türevi bir bölü üç şeklinde yazıldı. Artık ben ifadeyi hesapladım. Değeri bulmam için kim lazım bana? T. T'yi kaç vermişti soruda? iki vermişti. O zaman ben artık T yerine iki yazdım. Ne çıktı? iki kere iki dört. dörtten iki çıktı. iki bölü bir bölü üçten. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. T eşittir iki için dy bölü dx altıya eşitmiş sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Normalde müfredattan kaldırıldı gibi gözüküyor ancak muallakta arada kalan bir konu olduğu için anlatma ihtiyacı hissettim. Çünkü elimdeki bütün kaynaklarda da konunun ve testlerin içerisinde parametrik türevden, zincir kuralından bahsetmiş. Ben de anlatayım, sayfamızda bulunsun. Y t'ye bağlı, yine x de t'ye bağlı fonksiyonları veriliyor. Buna göre dy bölü dx nedir diyor. Biz bir önceki soruda çözmüştük. Y ve x bir değişkene bağlı olduğu için ben dy bölü dx'i y'nin t'ye göre türevi bölü x'in t'ye göre türevi şeklinde yazarsam mantıken bana kızmamanız lazım. Çünkü zincir kuralı bana bunu vermişti. Y'nin t'ye göre türevini hesaplıyorum. Değişkenim t. T üzeri dördün türevi kuvveti başa indir biraz alttan dört t küp. üç t kare kuvveti başa indir biraz alttan altı t çıktı. Bölü x'in t'ye göre türevini alıyorum. T karenin türevi iki t. Eksi iki sabit sayı olduğu için sabitin türevi sıfırdır. Gitti. Artık ben dy bölü dx'i buldum. Değeri hesaplamak için t'yi kaç vermişti? iki vermişti. T'yi iki verdiği için ben de ifadede t gördüğüm her yere iki yazdım. ikinin kübü sekiz. sekiz kere dört otuz iki artı altı kere iki on iki bölü dört. Bu da ne çıktı? kırk altı bölü dört çıkar sevgili arkadaşlar. Özür diliyorum. kırk dört bölü dört çıkar. Bunun sonucu da on bir bulunur sevgili arkadaşlar. Ne yaptığımızı anladığınızı biliyorum. Çünkü sadece formülleri yazıp türevini hesaplıyoruz. Devam edelim. Y x küp eksi bir, U da kök x eksi bir ifadesi veriliyor. Y'nin u'ya göre türevi nedir diyor bakın. Y'nin u'ya göre türevi. Bu sefer tersten yapmış. Hem y ifadesi hem de u ifadesi aynı değişken olan x cinsinde verilmiş bize bakın. Dy bölü dx'i sormuyor. Dikkat edin. Dy bölü du'yu soruyor. Hem y hem de u x'e bağlı verildiği için ben dy bölü du'yu şöyle yazabilirim. Y'nin x'e göre türevi bölü u'nun x'e göre türevi şeklinde yazarsam bakın gerçekten de dx'ler sadeleşirse geriye dy bölü du kalıyor. Bunu en son hesaplayacağım. O zaman y'nin x'e göre ve u'nun x'e göre türevini alıp birbirine bölelim. Y'nin x'e göre türevini alıyorum. Değişkenim x. X kübün türevi üç x kare. Bir sabit sayı olduğu için sabitin türevi gitti. U'nun x'e göre türevini alıyorum.
Ne demiştik biz? Demiştik ki kök x'in türevi, bunu adınız gibi bilin demiştik. Kök x'in türevinin bir bölü iki kök x olduğunu adınız gibi ezbere bilin. iki saat kök x'i x üzeri bir bölü iki yazıp uğraşmak yerine bunu bilin demiştik. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x, eksi bir sabit sayı olduğu için türevi de sıfırdır. Bakın ben dy bölü du'yu hesapladım. Ancak değeri bulmam için kimi bulmam lazım? X'i bulmam lazım. X'i bulmak için bakın bize demiş ki u'yu bir al. U'yu bir alıp buradan x'i bulacağım. O zaman bir eşittir kök x eksi birden. Bunu bu tarafa attım. iki eşittir kök x. Buradan da her iki tarafın karesini alırsam x kaç çıkar? X eşittir dört çıkar. O zaman u eşittir bir için değeri bulmak demek x eşittir dört için değeri bulmak demenin ta kendisidir. Çünkü u bir ise x dörttür. Benim dy bölü du ifadem x'e bağlı çıktı. U'ya bağlı değil. X yerine dört yazdım. dördün karesi on altı, üç kere on altı kırk sekiz bölü bir bölü dördün karekökü iki, iki kere iki dört. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi de ters çevirip çarparsam yüz altmış, yüz doksan iki bulunur. Bu işlemin sonucu sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Aynı şeyleri çözüyoruz ama bol örnek çözmekte fayda vardır. Türev almayı pekiştirmiş oluyoruz. Y U'ya bağlı, U da X'e bağlı ifadeler olmak üzere dy bölü dx nedir diyor. Bakın bu sefer Y U'ya, U X'e bağlı. Yani zincir kuralını rahatlıkla kullanabilirim. Hesap ediyorum. Diyorum ki dy bölü dx demek Y'nin U'ya göre türevi, bu da U'nun X'e göre türevinin çarpımı demektir. Gerçekten ben bu şekilde hesaplarsam sonucu doğru bulmuş olacağım. Y'nin U'ya göre türevini alıyorum. Bakın anlattığımız kuralları kullanacağız. Burada bir fonksiyonun kuvvetinin türevi. Yani demiştik ya biz size fx'in kuvvetinin türevini almak ne demekti? Kuvveti başa indir, bir azalt, için türevini al demekti. Bakın ben burada onu kullanacağım. Yani u kare eksi u'nun kübünün türevini alıyorum. Kuvveti başa indirdim, bir azalttım, içinde türevini alıyorum. U karenin türevi iki u, değişkenim u bakın. U'nun türevi de birdir. X gibi düşünün. X karenin türevi iki x, x'in türevi de bir. Bakın dy bölü du'yu hesapladım. Çünkü bir fonksiyonun kuvvetinin türevi vardı. Çarpı bu sefer u'nun x'e göre türevini hesaplayacağım. U'nun x'e göre türevini hesaplıyorum. Yani kök x artı ikinin türevi, yani x artı ikinin bir bölü ikinci kuvvetinin türevi. Yani bir fonksiyonun kuvvetinin türevi, yine bu mantık. Kuvveti başa indir. bir bölü iki, bir azalt. bir azalttım, eksi bir bölü iki olur. İçin türevini al. X'in türevi bir, ikinin türevi sıfır. Bakın ben de bunu bu şekilde buldum. Çarpı diyorum. Şöyle devam edelim. bir bölü iki x artı iki üzeri eksi bir bölü iki. Kuvveti başa indirdim. Bir azalttım. İçin türevini aldım. Artık ben dy bölü dx'i buldum. Dy bölü dx buna eşit. Ama benim burada kimi bilmem lazım? Bir u'yu. U'yu zaten bize iki vermiş. Bir de kimi bilmem lazım? X'i bilmem lazım. U iki ise x kaçtır bakalım.
Her iki tarafın karesini alırsam dört eşittir x artı ikiden x de kaç çıkar sevgili arkadaşlar? U iki ise x de yine iki çıkar. Artık u yerine ve x yerine ikiyi yazdım. Ve buluyorum u eşittir iki için dy bölü dx eşittir üç çarpı ikinin karesi dört, dörtten iki çıktı iki, ikinin karesi dört çarpı iki kere iki dört, dörtten bir çıktı üç çarpı bir bölü iki, iki artı iki dört üzeri eksi bir bölü iki çıktı. dört üzeri eksi bir bölü ikiyi şurada hesap edelim. dört üzeri eksi bir bölü iki dediğim şey normalde kuvvette eksi varsa ters çevir demekti. Yani bir bölü dört üzeri bir bölü iki olur. Kuvvetteki bir bölü iki karekök demekti. Yani bu bir bölü kök dört. Karekök dört de ikidir. Yani bir bölü iki olarak bulunur. Yani burası bir bölü ikinin ta kendisiymiş. Son kez yazalım. üç kere üç dokuz. dokuz kere dört otuz altı. bir bölü iki çarpı bir bölü iki bir bölü dört. İşlemin de sonucunu hesaplarsam dokuz bulunur sevgili arkadaşlar. Dy bölü dx'i hesaplamak için zincir kuralını kullandığımda karşıma bir fonksiyonun kuvvetinin türevi nedir gibi iki tane ifade çıktı. Ve tek yaptığım türevi bulduktan sonra u iki idi. U iki ise x de iki idi. X ve u yerine iki yazıp cevabı işaretlemek. Devam edelim. Dersimizin son sorusu. Y f üç t eksi bir şeklinde verilmiş. T de h x küp şeklinde verilmiş. G'nin türevi beş, dörtmüş. Verilen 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 t eşittir iki için bu nedir diyor. Şimdi y t'ye, t de x'e bağlı verildiyse biz ne yapacağız? Demiştik ki biz dy bölü dx demek y'nin t'ye göre çarpı t'nin de h'a göre, özür diliyorum, t'nin de x'e göre türevini almak demekti. Dy bölü dx'i bu şekilde hesaplarım. Bakın dt'ler giderse gerçekten de dy bölü dx kalıyor. O zaman y'nin t'ye göre türevini alıyorum. Bugün bundan önceki dersimizde bileşke fonksiyonun türevini anlatmıştık. Bakın y'nin t'ye göre türevini alıyorum. Ben demiştim ki eğer f'in yanında x değil de x'e bağlı başka bir ifade varsa ya da t'ye bağlı, bunun türevi şudur. İçin türevi çarpı fonksiyonun türevi çarpı içtir. Yani f üç t eksi birin türevini alırken için türevini alıp dışarı yazacağım. üç t eksi birin türevi t'ye göre üç t'nin türevi üç, eksi bir sabit sayı olduğu için türevi sıfır çarpı f'in türevinde üç t eksi bir. Bakın için türevi çarpı fonksiyonun türevi içi aynen yazdım. Bugün sabah işlemiştik. Çarpı t'nin de x'e göre türevini alıyorum. Yine şu formatta. Kural ne diyordu bana? T'nin x'e göre türevini aldım. İçin türevini al dışarı yaz. Çarpı h'ın türevi içeriye aynen yaz. Bakın dy bölü dt ve dt bölü dx'i hesaplarken bileşke fonksiyonun türevinin kuralını kullandım. Artık bana neyi soruyordu? T eşittir iki için diyordu. T yerine iki yazalım. Burada g demiştim, herhalde bu f'tir değil mi? Bu f'tir. G diye bir şey yok elimizde. Bu f. T yerine iki yazdım. T iki ise bakalım karşımıza ne çıkacak? T eşittir iki.
Hesap ediyorum. üç çarpı f'in türevinde beş çarpı t eşittir iki ise x kaçtır? Şimdi onu bulmamız lazım. Şimdi h bir kaça eşitti? ikiye eşitti. h biri bulmak için ben x yerine kaç yazmam lazım? bir yazmam lazım. Bakın ben x yerine bir yazarsam burası ne oldu? h bir oldu. Doğru mu? Doğru. Peki h bir kaça eşitti? T'ye. T de kaçtı? iki idi. Yani gerçekten h birin iki olduğunu ben biliyorum. Yani h bir iki ise x yerine kaç yazmam lazım benim? bir yazmam lazım. Bakın T'yi adam bize burada iki vermişti. h birin de iki olduğunu vermişti. Ben burada h biri bulmak için h biri bulmak için x yerine bir yazdım. birin kübü bir, burası h bir. h bir de ikiye eşitti. h bir de hem ikiye hem de t'ye eşitse t ikidir. Gerçekten t iki idi. T'nin iki olması bana x'in bir olmasını gerektirir. X yerine de ben bir yazdım. Ve bakın karşıma ne çıktı? birin karesi bir, üç kere bir üç. H'ın türevinde bir çıktı. F'in türevinde beş kaçtı? dörttü. H'ın türevinde bir kaçtı? H'ın türevinde bir iki idi. h biri kullandım zaten. H'ın türevinde bir de ikidir. Bunu da hesaplarsam üç kere dört on iki, üç kere iki altı, on iki ile altının çarpımı yetmiş iki olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Bakın şurada x'i nasıl bulduğumu anlamanız lazım. h birin iki olduğunu vermişti. T de iki idi. T yerine iki yazdım. O zaman burası iki ise buranın da h bir olması lazım. Çünkü h kaç iki idi? h bir iki idi. Yani buranın da bir olması için x'e de bir yazmak zorundayım. Yani t eşittir iki, x eşittir bir için şu ifadenin sonucunu buldum. Dediğim gibi bu normalde müfredattan çıkmış gibi gözüküp de çıkıp çıkmadığı muallakta olan bir konuydu. O yüzden anlatma ihtiyacı hissettiğim sayfamızda dursun. Zaten yirmi beş dakika gibi bir süredir ders anlatıyoruz. Bu da hayatımızdan çok bir şeyi bizden almaz. En azından türev alma kurallarını da ders içinde işlemiş olduk. yirmi beş dakika boyunca bana katlandığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmında bize bildirin. Başarı sadece çalışanındır ve derslerimizi düzenli takip edenindir. Sizi seviyoruz.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.